9995, 9996, 9997, 9998, 9999. Bir pirincim eksik. Ya abi öyle şerefsizlik olur mu ya? Alo Ziya abi bak. Abi senin bana bugün verdiğin pirinç paketinde sadece 9999 pirincik çıktı abi bak. Onun normalde 10.000 olması lazımdı. Benim o bir pirincim nereye gitti abi? Hayır abi bak ben böyle şeyleri kabul etmiyorum. Ben pazartesi günü senin yanına gelip o eksik olan bir pirinciğimi alacağım abi. Gelip alacağım abi. Tamam tamam abi gelip alacağım ben. Ya herkes dolandırıcı olmuş ya. Herkes dolandırıcı olmuş ya. Ya da dur ben tekrar baştan sayayım dur. 1, 2, 3, 4, 5.
Şş, ne yapıyorsun orada?
Çıkamadığım sokağa bakıyorum. Ne kadar da çık bana der gibi bakıyor değil mi? Belediyemizin yaptığı yoldan geniş kaldırımıza bakar mısın? Bas bana, yürü üzerimde der gibi bakıyor bana ama ben basamıyorum. Ya çok saçma değil mi ya?
Ya sen ne saçmalıyorsun Amir ya?
Ah anlayamazsın beni. Aynen lisedeki kız arkadaşım gibiyim. Şehvetli bir şekilde dışarı çıkmak istiyorum ama babam izin vermiyor. Çıkamıyorum ya. Ah ulan Merve ah. Ben senin ne yaşadığını şimdi anlıyorum yemin ederim var ya.
Şu sokağa çıkma yasağını da sen iyice kafayı sıyırdın ha. Git daha faydalı işlerle uğraş.
Tamam karıcığım doğru söylüyorsun.
Ne yapıyorsun sen burada?
Fayanslara bak.
Bakıyorum.
Ne görüyorsun?
Fayans.
Yahu şu mimariye bakar mısın ya? Fayans ustası sınavda kaydırma yapan üniversite öğrencisi gibi o da kaydırmalı yapmış ya la her şey. Simetrikli, kotanjantlı, kosinüslü, sinüslü, fiziği. Her şey ama her şey kaydırmalı ya. Resmen estetiği fazla kaçırmış Ajda Pekkan dudağı gibi. Görüntü güzel ama işlevsiz.
112'yi arıyorum. Sen iyi değilsin.
Ya şu fayansların güzelliğine bak ya. La kardeş sen kimsin la? Çok yakışıklısın oğlum. Oğlum sen bu dünyaya zararsın la. Hayırdır lan seni kıskanıyorum lan. Seni kıskanıyorum lan. İşte bak sizin gibileri yüzünden biz sevgili yapamıyoruz ha. Oğlum şu kaşlara, şu gözlere, şu dudaklara bir bakar mısın ya? Ya oğlum sen var ya sen cennetliksin la. Ama